Beren. Nasılsın?
İyiyim. Ben istemiyorum.
Tamam, Mihriban der misin bana?
Hayır istemiyorum.
Ne istemiyorsun? İstemediğini söyle.
Bak, anne bakayım bakayım. Bakın.
Bak, ha bak. Ama öyle bozuyorsun. Bunda şey yok ki. Ben sana bir şey anlatayım. Sen de bana anlat.
Hayır istemiyorum.
Ne, ne istiyorsun? Sana şey açayım mı?
Kırmızı balık ol.
Kırm- Hayır, kırmızı balığı açmayacağım. Sen söyleyeceksin.
Hayır ben.
Tamam o zaman gel saklan. Ben seni saklandığın yerden bulayım. Acaba Beren nerede? Acaba Beren nerede?
Hayır öyleyse.
Burada.
Hayır böyle saklambaç.
Evet arkadaşlar, Beren'i bulduk. Beren saklanmıştı. Beren'i bulduk. Şimdi Beren'e soru soracağız. Beren. Mihriban.
Merhaba.
Mihriban.
Merhaba.
Mihriban mı, Mihriban mı?
Merhaba.
Mihriban. Sen bugün ne yaptın?
Anladım.
Nerede oynadın?
Saklambaçta.
Saklambaçta mı oynadın?
İstemiyorum.
Saklambaç mı oynadın?
Ben istemiyorum.